Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü içerik başlıktan anlaşıldığı gibi Shein kargosu açılım videosu. Şimdi paketlerimi hazırladım. Yaklaşık 3360 liralık bir alışveriş yaptım. Yani ödediğim baştaki miktar buydu. Gümrükte de 1075 lira ödedim. Yani toplam 3000 şey 4000 4500 civarı. 4500'e yakın bir ücretlendirmeye geldi bana. Yaklaşık 20 tane ürün aldım. Yani çeşit çeşit. Şimdi onları size göstereceğim ve memnuniyetimi anlatacağım. Yani sizin de hani aklınızda bulunsun ne tarz şeylerde. Şimdi gümrükte de sıkıntı olduğunu söylediler açıkçası. Elektronik eşyaların ve makyaj ürünlerinin, bu yüzden de bu işlere çok girmedim ben de. Hani bunu riske almadım. Ama aslında bir dahakinde yani makyaj için değil ama şimdi elektroniğin çok bir açıklaması olmadığı için hani bazı şeyleri eklemeyi düşünüyorum. Hani tabii yani fişe takılan vesaire demişler ama ben birkaç tane şey eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Bakacağız artık, şimdi emin değilim ama da. Öncelikle göstermeye başlayalım o zaman. En memnun kaldığım şeyi söylüyorum şimdi. <laughs> Şu <laughs> şu görmüş olduğunuz <clears throat> şey telefonun çizilmez diyeyim. Kabı, iç kabı ama şöyle. Benim telefonum Philips Z serisi, Philips Z3 ve onda bir sıkıntı var. Yani her yerde bulamıyorsun. Bulduğumda da adam bana hani 3 filtresine 250 lira fiyat biçmişti. Ben de oradan görünce aldım. <clears throat> Açıkçası bir tane zannettim. Tam okumamışım. İçinde 3 tane var. Şöyle göstereyim. 3 tane var. Hatta evde takabilmeniz için aparatları vesaire 3 tane var. Ve aldığım fiyat 41 lira. Yani gerçekten çok düşük. Yani 250 liraya sadece bir kere yaptırabilirken şimdi 3 tanesine 41 lira verdim. Sadece biraz belki kendim yaptığım için işlemi zor olacak ama haricinde çok memnun kaldığım bir şey. İkinci çok memnun kaldığım şeye geçiyorum. Şu set. <clears throat> Yani görmüş olduğunuz bu set şarap açma, elektronik şarap açacağı ve aparatları. Bu set ben 375 liraya aldım. Ya ama bu seti burada Trendyol'da vesairede baktığınızda hatta aynı şu şeyi görürsünüz. Aynı renk kargo şey, aynı renk kutuyu vesaire görürsünüz.
Bu ürünü 2000 liraya satıyorlar. Aynı ürün. Yani komple aparatı, <clears throat> görmüş olduğunuz aparatları vesaire ve makinesi, bunların hepsini 2000 liraya satarken ben açıkçası 375 liraya aldım. Gerçekten şu ürün bile, yani ki biz kullanıyoruz bu ürünü şarap içtiğimiz için, yani bu ürün bile bütün yani sadece gümrük vergisiyle, yani gümrük vergisini bu ürün kapattı, o şekilde söyleyeyim. Devam ediyorum. <clears throat> Bir ev hanımı olaraktan tabii ki bazı şeyleri evime de aldım. Şöyle bir set. Size bunu göstereceğim şimdi. Şöyle bir set. Ay, şey yapamadım. Şöyle bir set. İçinde 11 parça. Yani şöyle söyleyeyim. Plastiği de şöyle çok yumuşak bir plastik değil. Sert bayağı. Ahşap saplı. 11 tane şey var. Aparatı var. Artı bir tane de yine plastik. Ki plastik olması hoşuma gitti şu anlamda. Çünkü bunlar suya yakın yerde durduğu için genellikle o metal ya da dışı kaplı olan malzemeler sudan dolayı tahriş oluyor. Bu plastik. Şöyle kabı yaklaşık buradaki set 1100 civarı falan geliyordu. Yani bunu böyle komple yapsam, bu seti yapsam. Ben bu seti yine 390 lira bazında aldım. Yine memnun kaldım ürün. Devam ediyorum. Evet, şimdi <clears throat> ilk önce yine çok memnun kaldım. Evden gidelim ya da. Şu yine memnun kaldım. Şu set, işte şu set, takım. Yani takım dediğim takım da değil aslında. Şu burada bile 120-130 lira, 41 liraya aldım yani. Karıştırıcı kahve köpürtücü. Onu da geçelim ve tabii ki olmazsa olmazımız telefon kabımız. Yani bunu almayanı zaten dövüyorlar herhalde, yani öyle söyleyeyim. Ki benim telefonum dediğim gibi Flip 3 olduğu için biraz zor burada da iPhone gibi çeşit çeşit bir kap çeşitliliğim yok. İnternetten de Trendyol'dan vesaire bulsam 500 lira. Hani böyle süslü güzel olanlar 500 lira falan civarı başlıyor. Ben bunu 114 liraya aldım. Daha demin baktım, oradan biliyorum. Şimdi sırada benim tatlışlarım var. Tatlışlarım, çoraplarım.
Çorap sever bir kadınım. Siz seversiniz, sevmezsiniz. <laughs> Onu ben bilemiyorum. <laughs> Ben seviyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çorapların tatlılığı. Şöyle göstereyim. Yani gerçekten efsane tatlılar. Ve yani mesela atıyorum şurada 1, 2, 3, 4, 5 çeşit 5 tane çorap 70 lira. Yani bundan da çok memnun kaldım. Ve bu memnuniyetimi şöyle de göstereyim. Bu diğer çeşidi. Renkleri çok güzel. Ve yetmedi. Bu da diğer çeşidi. Çorap bir kültürdür arkadaşlar. <laughs> Şimdi bunlardan sonra. Ya bunlar da işte ortalama verirsem 2-3 tane olduğu için diyorum 70-80 bandına 4-5 tanesi geliyor yani. Hani burada 20 liraya falan denk geliyor, maksimumdan bahsediyorum yani. Evet. Şimdi sıra geldi bir sürü takıma. Ben yüzük çok severim. Şu anda az yüzüğüm var açıkçası. Yüzük çok seviyorum. Küpe çok seviyorum. Yani hayatımda gerçekten mükemmel gösterdiğini düşündüğüm şeyler. Şöyle göstereyim. Bu bir. Yani bunların içinde muhtemelen aynı olanlar var. Tahmin ediyorum. Yani hepsini farklı açmadım daha ama aynı olanlar olacak. Onları da arkadaşlarıma vereceğim. Yaklaşık bir 20-40 desem. Şunu da aldım. Görüyorsunuzdur. 60. Ay. 60. Efendime söyleyeyim. Şu. <laughs> Yaklaşık 80 tane falan yüzük aldım. Aynı olanlar dediğim gibi çok önemli değil benim için. Şu yine çok hoşuma giden bir küpe oldu. Şu an açıyorum daha. Evet, şöyle. Bunu direkt 80 liraya aldım. Bu biraz pahalıydı. Ama dediğim gibi yani her yerde bulamadığınız şeyleri bulunca insan tabii oradan alıyor. Yine şöyle bir küpem var. Bunun kırık olma ihtimali var. Daha açamadım. Bunu evet şimdi açmaya çalışıyorum ama hala da açamadım. Neyse bu dursun. Yine şöyle küçük küçük küpelerin olduğu mavili falan filan böyle hoş minimal tarzda küpelerim var. Bunların da 60, 80, yani maksimum 80 lira. Şu küpeyi sayarsak bu 80'di. Diğerleri 70'ten düşüktü yani 70-50 arasıydı. Sürekli değiştiği için fiyatlar 5-10 lira sürekli oynadığı için kesin bir rakam veremiyorum. Benim aldığım rakamlar o şekildeydi. Şimdi daha şeylere gelelim. Merak edilen mesela ayakkabılar. Tabii ki ayakkabılar önemli.
Bu sandalet yaz geliyor malum. Şöyle tatlış yazlık. Ya ki ben açıkçası sandaletçi bir insanım ve sandaletlerimi çok çok perteliyorum gerçekten. Özellikle yazlık bir yere gittiğimde. O yüzden pek sandaletlere çok çok para vermek istemiyorum. Bu da böyle hani yazın hani biraz şık ya da biraz böyle spordan kaçındığınız durumlarda hoş olan bir ayakkabı. Bu da işte 270-280 bandında, farklı olduğu için aldım. Burada görmediğim için aldım. Yoksa çok şey benim için değildi açıkçası. Burada farklı gördüğümden <laughs> aldım. Devam ediyorum. Hızlıca. Bu da ikincisi. Bunu da yine farklı gördüm. Ve ekstrasında bunların içleri gayet iyi. Yani yumuşaklığının hoşuma gitti. Böyle düz taban olmasına rağmen şöyle bir şey. Eminim size denk gelirsiniz. Böyle bilekte duruyor. Bence gayet şık. Daha giymedim. Şu an açıyorum da. <laughs> Bir haftadır poşette bekliyorlar. Şöyle yapayım. Bence gayet de şık. Evet, benim favorime geldim. Ayakkabı deyince yani bunu gerçekten çok severek, çok tatlı bularak aldım. Şöyle düzelteyim bir dakika. Şöyle bir ayakkabımız var. Yani ben zaten bilekli ayakkabı çok severim. Yani şunlar falan çok, bu arada çok hafif. Acayip hafif. Ve içi de yumuşacık şurası. Şaşırdım, böyle bir şey yine beklemiyordum. Çok yumuşak. Açıkçası bundan dolayı ben kargoda biraz gümrükte daha doğrusu yüksek çıkacağını tahmin etmiştim. Ben bunun hafif olmasını beklemiyordum. Yani hatta hani %30 falan bandı diyorlar genellikle gümrük. Yani ödediğimiz tutarın %30 bandı diyorlar. Aşağısı yukarısı da oluyor. Ama ben bundan biraz daha açıkçası kilogramı yüksek bekliyordum. Öyle söyleyeyim. Şimdi zaten şu şeyin poşetini her zaman görüyorsunuz. Artık alıştınız muhtemelen. İlk defa izlemediyseniz benim. Şöyle bir tulum, şortlu. Daha giymedim. Yani bir haftadır değil mi poşette bekliyor. <laughs> Şu videoyu çekebilmem için bekliyor. Kumaşı çok tatlı. Yani renkler deseni falan güzel gayet. Burada da hani fiyat olarak buradakiyle çok fark ediyor mu? Belki 280 liraydı galiba. Fiyatı burada çok fark etmiyordur tahmin etmiyorum. Belki 100-200 lira fark ediyor en fazla. O da kargoyla zaten hani bir her ürüne ben 50 üzerine koyarsam kargo öyle ortalanıyor diye düşündüğümden yani 300-320'ye denk gelmiş oldu ama Burada görmediğim bir şey olduğu için genellikle kıyafette orayı tercih ettim. Aldığım şeyleri burada Trendyol'da vesairede ya da işte buradaki şeylerde firmalarda bulamadığım için tercih ettim. Öyle söyleyeyim. Ve ikinci alışverişimi yapacağım. Zaten daha demin de söylemiştim. İkinci alışverişimi yapacağım. Biraz da eşim ağırlıklı <laughs> çalışacağım bu sefer. Bunda tamamen benim ağırlıklı çalıştık. Bir dahakine de eşim ağırlıklı biraz daha çalışmayı düşünüyorum. Bu da ikinci elbisem. Şöyle göstereyim. Yani o açıkçası biraz oradaki resimlerde asılan resimlere baktım. Resimlerdeki vücut yapılarına baktım. Çünkü benim vücut yapım alttan hani basenli bir yapım değil. Kilom genellikle üst tarafta olduğundan dolayı hani oradaki bayanlara bakarak, oradaki resimlere bakarak bir şeylerden yola çıktım. Hani bunun bir tık olmama ihtimali var. Bu biraz riskli oldu benim için. Hani kilo verirsem gibisine. Bakalım yani daha denemedim ama dediğim gibi kumaş gayet yumuşacık, tam yazlık havası var. Bunu da bu şekilde göstereyim. Evet, göstermediğim bir şey var mı? Şu an için göstermediğim bir şey yok. Benim kargo yani komple shein sürecim çok basitti aslında. Şöyle basitti aslında. İlk önce bir alamadım bir şeyler. Yalan söylemiyorum. İlk önce bastım, eklendi, eklenemedi, değişik bir yazılar çıktı. Sonra hani ikinci defa denedim. Hatta birkaç tane ürün daha eklemiştim. Onları tekrardan sepeti oluştururken eklemeyi unutmuşum. Bir dahaki kargomda alacağım. O şekilde yaptım. Bir daha alacağım. Haricinde bir de puanlama var içinde. Yani size her gün girdiğinizde kayıt tuşu diye bir tuş var orada. Kayıt tuşuna bastığınızda size 5 cent, 10 cent vesaire artı artı giden bir tutar veriyor. Onlara da başladım. Hatta şu an 3 dolar oldu. Şimdi de siparişim teslim edildikten sonra bunlarla alakalı resim attığımda ya da yorum yazdığımda da bana yine para puan diyeyim, siz öyle anlayın, para puan veriyor. Yani bir dahaki alışverişimde indirim kazanmam adı altında. Yanlış hatırlamıyorsam 2300, 2000 ya da 2500 üzeri kargo parası ödemiyoruz. Yani kargo dediğim gemi parası ödemiyoruz. Haricinde sadece gümrük ve ödediğimiz fiyat oluyor. Onun haricinde dediğim gibi ben gayet memnun kaldım. Bir daha alacağım. Bu sefer biraz daha farklı ürünler almayı düşünüyorum. Hatta dediğim gibi elektronik, direkt elektronik değil ama mesela Bluetooth şarj almayı düşünüyorum. Bilmiyorum açıkçası gümrükte sıkıntı çeker miyim? Ama deneyeceğim herhalde. Biraz da indirimle birlikte bilmiyorum. <laughs> Hayır, gayet mutlu kaldım. Memnun kaldım arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa ben yine mesajlardan yardımcı olmaya çalışırım. Yani o şekilde. <laughs> İyi günler, iyi akşamlar. Sabah izleyene günaydın. Görüşürüz.